Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, Rabbim razı olmuş olduğu tüm güzellikleri hepinize, hepimize ikram eylesin. Allah-u Teala Hazretleri geçmişlerimizi rahmet, gelecek neslimizi hayırlı eylesin. Bahusus gençlerimizi Cenab-ı Hak rızası doğrultusundan ayırmasın. Namaz, oruç, hac, zekat gibi İslam'ın temel esaslarını en güzel şekilde kendimize, gençlerimize ve cümle Müslümanlara Rabbim ikram eylesin. Kıymetli Müslümanlar, inşallah bugün de sizlere çok böyle güzel hadis-i şeriflerle inşallah sizlerle inşallah paylaşmış olacağım. Malum bulunmuş olduğumuz şu zaman çerçevesinde en büyük, ümmetin en büyük tabiri caizse düşmüş olduğumuz e, hata mı dersiniz, yanlış mı dersiniz e, veya gaflet mi dersiniz? E, bununla alakalı inşallah sizlere bir iki, bir iki ifade inşallah söylemeye çalışacağım. Bir de Cenab-ı Hakk'ın arşında, arşında gölgelenen e, bir zattan inşallah sizlerle bahsetmiş olacağım İnşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Büsrin radıyallahu anh'tan rivayete göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Evet. Haset, dedikodu ve falcılık yapanlar benden değildir, ben de onlardan değilim. Haset, dedikodu. Bakın önemli, bir de falcılık. Tabii onu da es geçmeyeceğiz. Önemli bir ifade var kıymetli Müslümanlar. Haset. Haset ne demektir? Haset, kıskançlık. Yani e, çekememezlik, kıskançlık yapan ve dedikodu. Dedikodu da biliyorsunuz başkasının arkasından konuşur ve başkasını kınamak. Bu hususta bir hadis-i şerif var. Ee, bir insan bir insanı kınadığı zaman kınıyor ya, o kınamış olduğu şey başına gelmeden ruhunu teslim etmez buyuruyor aleyhissalatü vesselam. O yüzden kıymetli Müslümanlar, bir de falcılıkla alakalı biliyorsunuz bu hususa ayet-i kerime var. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, innemel hamru vel meysuru vel ansab vel ezlem rissü min ameli şeytan. Falcılık, ondan sonra e, kumar, ondan sonra e, fal okları vesaire, bunlar şeytan işi birer pisliktir diye Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da bunları bizlere beyan ediyor. Yani kıymetli Müslümanlar, dedikodu yapmak, ondan sonra haset, çekememezlik ve falcılık, Efendimiz buyuruyor ki bunlar diyor, evet, bunları yapan insanlar benden değildir, ben de ondan değilim buyuruyor. Bundan daha büyük bir tehdit olabilir mi? Oturuyoruz, bir ortamdayız vesaire, hemen Ahmet ne yaptı? O kesin böyledir. Hemen zanlar başlıyor. O öyleyse bu da böyledir. Kendi kendine bir şeyleri, logoları birbirine koyuyor. Ve o öyleyse bu böyledir. Bu da böyle olduğuna göre o da öyledir. Alakası yok. Kendi kendine yazdı, kendi kendine çizdi, kendi kendine senaryoyu da yazdı, filmi de oynadı. Günaha da girdi. Ahmet'in, Mehmet'in bütün günahlarını yüklenmiş oldu. Gerek yok kıymetli Müslümanlar. Gerek yok. Zamanımızı, vaktimizi insanların dedikodularını yaparak, insanların, insanların arkasından haset ederek, gıybet ederek ve vesaire bu gibi kötü işlerle vaktimizi, zamanımızı öldürmeyelim. Bu hususta Ruhul Furkan tefsirinden okuyorum inşallah ben şu anda sizlere. Ee, çok güzel bir inşallah bir anı var. Onu inşallah sizlerle paylaşacağım. Tabii ki uzundu normalde konum. Özetini inşallah paylaşacağım. Musa Aleyhisselam Rabbi ile görüşmeye gittiğinde, biliyorsunuz ayet kelime var bu hususta. Estaizu billah ve kellemallahu Musa teklime. Biz diyor Musa ile konuştuk diyor Cenab-ı Hak. O yüzden e, Musa Aleyhisselam Mevla ile konuşan bir peygamberdir. Buyuruyor ki Musa şey e, Musa Aleyhisselam Rabbi ile görüşmeye gittiğinde arşın gölgesinde bulunan bir adam gördü. Cenab-ı Hakk'ın arşının gölgesinde gölgelenen bir adam görmüş Musa peygamber. Önemli bir kıssadan sizlere inşallah bahsetmeye çalışıyorum. Onun makamına gıpta edip imrendi. Ve de bu hususa heves etti. Ve bu adam Rabbi katında çok kıymetlidir diye düşündü. Rabbinden onun ismini kendisine söylemesini istedi. Ya Rabbi, filancı insanın ismini bana söyler misin? O senin arşında gölgeleniyor. Arşının gölgesinde gölgeleniyor. Çok merak ettim. Ve makamını da imrendim, makamını da heves ettim. Mevla Teala'dan onun ismini söylemesini istedi. Mevla Teala onun ismini söylemedi. Ancak onun amellerinden üç tanesini sana söyleyeyim buyurdu.
Musa peygamber de bekliyor. Acaba bunun ameli nedir ki Allah Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin evet arşının gölgesinde gölgeleniyor. Muameleye bakar mısınız? Bir, bu adam Allah-u Teala'nın fazl-ı kereminden kullarına verdiği şeyleri kıskanmazdı. Ya Ahmet'te var, bende niye yok? O öyle, ben niye böyleyim? Veya ne bileyim o onda var, vay be, hemen adamın bütün artık neye heves ediyorsa, neye böyle kıskanıyorsa ona karşı bir tamah. İşte bu zatta, bu kişide hiç böyle işlerde işi olmazdı yani. İki, anne babasına isyan etmez, karşı gelmez idi. Bu hususta birçok ayet-i kerimede ananıza babanıza iyi davranın. Ananıza öfle demeyin diyor Cenab-ı Hak. Üffin ve la tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerime. Ve kul lehuma ve kul lehuma kavlen kerime. Onları öfle demeyin. Onlara en iyi şekilde ne yapın? Bakın. Kelam olarak en güzel kelamları kendilerine söyleyin. Evet. Bir de dedikodu yapmazdı. Kıymetli Müslümanlar. Aslında çok zor değil bunlar. Çok zor değil. İnsan çalışırsa, bu hususta gayret ederse bu üç tane ameli kendisine toplar biiznillah. Nedir? Birinci nedir bize? Allah, e, bu adam Allah-u Teala fazl-ı kereminden kullarına verdiği şeyleri kıskanmazdı. Bitti. Kıskançlık olmayacak yani Müslümanlar. Yani birinde şu var bu var, onu kıskanmayacağız Allah'ın izniyle. İki, anne babasına iyi davranırdı. Onlara karşı isyan etmez ve karşı gelmezdi. Üçüncüsü de biliyorsunuz ki dedikodu yapmazdı. Bu üç tane ameli insan kendisine toplamış. Allahu Teala'nın, evet, Allahu Teala'nın arşının gölgesinde gölgeleniyor. Çok da büyük bir amel değil aslında bunlar ama devamlılık ister kıymetli Müslümanlar. Şimdi burada kıskanmazlığı ifadesi kullandım, değil mi? Yani e, insan bu tür şeyleri kıskanmayacak ama bazı şeylerde de kıskanç olacak. Mesela örnek veriyorum. Dinimizi kıskanacağız.
Misal diyorum, insan ailesini kıskanır vesaire veya insan e, kutsal değerlerini kıskanır. Yani onları sahiplenir, onlara laf söyletmez. Dışarıdasın, doğru mu? Adam peygamberi söver, dinini söver, Allah'ı söver, Kitabullah'ı söver vesaire. E sen şimdi burada ne yapacaksın? Kıskanmayacak mısın yani? E burada dik durmayacak mısın? Karşı tarafa yani ne yapacaksın? Ama elinle, elinle güç gel, yani o ortam değilse dilinle, ama başka bir şekilde, ama resmi makamları oraya bir şekilde ne gerekiyorsa onu yapmamız gerekiyor. Kıskanmayacağız derken hani insanlarda olan nimetleri kıskanmayacağız manasında. Yoksa kutsallarımızı vesaire şeylerimizi hep böyle e, müdafaa hususunda kıskanacağız. Sizler de bu hususta meseleyi zaten anlıyorsunuz. Cenab-ı Hak bu güzel üç tane hasleti kendimize toplamayı Rabbim nasip eylesin. Cenab-ı Hak inşallah ana babamıza isyan etmeyip iyi davranmayı, dedikodudan bizleri, e, dedikodu yapmaktan da Rabbim bizleri muhafaza eylesin. İnsanların ellerindeki olan nimetleri de kıskanmaktan Cenab-ı Hak bizleri muhafaza buyursun. Allah-u Teala hep, hepinizden hepimizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.